Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı, hayırlı Ramazanlar. Ee, bu videomuzda normalde amortisör, amortisör takız, takozu, e, amortisör yayı değişimi nasıl olur onu gösterecektim. E, fakat telefonda bir problem oldu. Video kaydı yapmadı. E, yani videoyu kaydet, kaydedemedim. E, diğer tekerde de bu tekerde de yaparken kayıt yapmamış. Daha doğrusu kayıt yapıyordu ama e, kaydetmedi. Şimdi size şöyle kısaca anlatayım. Zor bir işlem değil. Tek zorluk e, olan kısmı amortisör e, yayı gerdirme kısmı. E, şunlar benim çıkan eski parçalar. Şurada da var. E, amortisörümüz gördüğünüz gibi normalde şu uç kısmın şöyle dışarıda olması lazım. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Bunun bastırdığınızda kendiliğinden yukarıya çıkması lazım. Amortisörümüz patlak. Ben aslında sadece e, amortisör takozu şöyle göstereyim. Amortisör takozunu değiştirecektim. Şu parçayı bakın, arada ayrılma var. Artık ömrünü tamamlamış. Ford doksan dokuz model üstünde yazıyor. E, doksan dokuz üretimi yani üstündeki Ford amblemini de görüyorsunuz. E, bu da yine Ford'a özel İ N A üretmiş. İ N A marka e, amortisör bilyesi. E, bunlarda gıcırtı vardı biraz. Çıt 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 ses geliyordu direksiyonu çevirdiğimizde. Ben bu ikisini değiştirecektim normalde. Yenisini M G A aldım. Yenisi e, yüz lira bunun. M G A olanı. Orijinalini bilmiyorum. İ N A marka üç yüz lira bilyesi. Yani ikisi dört yüz lira. Yeni amortisörümüz Sachs marka. Göstereyim onu. E, yeni amortisörümüz bin iki yüz lira. Artı dört yüz bin altı yüz lira. dört yüz lira da yayımız. Yayı da değiştirdim. Yay e, burada sağlam görünüyor ama yeni yayla arasında dört santim fark vardı. Yani yay yirmi yılda artık basıla basıla e, kısalmış. E, yani e, tek amortisör takımı bana iki bin liraya mal oldu. Sanayide bunun işlem için üç bin lira değişim ücreti istediler. E, ben kendim değiştim. E, yani cebimize dört bin liraya mal ettiğimiz iki taraf amortisör, yaylar, takozlar, bilyeler falan e, bize bin liraya gelmiş gibi oldu işçilik vermediğimiz için. Şimdi sökümünden biraz bahsedeyim. Öncelikle tekerimizi söktük. Tekeri söktük. Aracımızı askıya aldık. Aracımızı askıya aldıktan sonra ilk önce Z-rotu söküyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Z-rotlar farklı farklı olur. Ortasında alyan olan olur. Arkasında destek için e, anahtar takma yeri olan olur. Burayı on yedi anahtarla açıyoruz. Arkasındaki de e, arkasına açık ağızlı anahtarı sıkıştırıp şöyle göstereyim. Az önce buradaydı anahtarımız. Şu.
Şu açık ağızlı on yedi, on altı numarayı arkaya takıyoruz. Önden de on yedi ile açıyoruz. Z-rotumumuzu amortisörden ayırdıktan sonra on beş numara lokmayla şu, e, şu görmüş olduğunuz civatayı. Bu civatayı sökmeden önce on beş ile açılıyor bu civata. E, sökmeden önce biraz V D kırk buralara sıkarsanız daha sağlıklı olur sökmeniz. Ben e, torklu somun sıkmayla söktüğüm için zorlanmadım, kolay oldu. E, şu e, fren hidrolik hortumunu buradan çekip çıkarıyoruz. Alt tarafta sökmemiz gereken yerler sökülmüş oluyor. Üst tarafta e, üç tane on üç lok, on üç lokmayla açılan somunumuz var, civatamız var. Bunları söküyoruz. Bu üçünü söktüğümüzde amortisör e, kendini bırakıyor. Amortisör kendini bıraktıktan sonra komple bir bütün halinde e, şurayı sökebilmek için, çıkarabilmek için buraya biraz bastırdığınızda amortisör yerinden çıkıyor. E, amortisör yerinden çıkarıp aldıktan sonra en önemli olan kısmı ve tehlikeli olan kısmı şu. Şu gerdirme ile amortisör yay gerdirme ile diğer videolarımı izlediyseniz Şahin, şu Şahin'i yaparken yapmıştım bu gerdirmeleri. Yenisi şu anda bin yedi yüz lira civarı orijinali bunların. Ben elimle yaptım kaynak makinesiyle. Yayımızı şu şekilde e, amortisörün üstündeyken üstten alttan takıp gerdiriyoruz. Gerdirdikten sonra üstten on sekiz lokmayla şu amortisörün ucundaki civatayı çıkarıyoruz. Sonra yayımız çıkıyor, körüğümüz çıkıyor, körüğün içinde takoz çıkıyor. Ben de onlar sağlam olduğu için körükle takozu tekrardan yerine taktım. Şöyle göstereyim şu körüğümüz. Körüğün içinde bir de takozumuz var. Onları yerine taktım. Daha sonra yine gerdirme ile bu üstte şu takozun, eski takozun altında bir metal parça var. Sökünce görürsünüz. Ee, üstün yayın oturduğu yer şurada. Yayın oturduğu kısımda şurada yuvarlak metal bir parça var. Onun üstüne oturtup e, yeniden aynı şekilde takıyoruz. E, videoyu aslında dediğim gibi çekmek isterdim. Yani güzel bir video olacaktı. E, amortisör değiştirme işlemi gerçekten kolay bir işlem. Evde yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu e, gerdirme aparatı. Onu e, ayarlayabilirsiniz. Yenisini alabilirsiniz veya yapabilirseniz değişim işleminiz gerçekten çok kolay olur. E, diğer videolarımla ilgili sorular vardı. Trigger, devir daim, e, trigger gergisi, V kayışı, bunlarla ilgili, bunların değişimiyle ilgili problem yaşadın mı, sente atladı diyenler oldu. Araçta sente atlama yok. Araç fişek gibi gidiyor. Hiçbir sorun yok araçta. Ee, viraj demir lastikleri, zerotları hatırlarsanız geçen sefer değişmiştik. Problem yok. Ses kesildi araçta. Ee, ayrıca e, Vites mil körüğü keçesi alttan değişmiştik. Hatta şöyle göstereyim. E, şanzıman yağı kaçakları vardı. Hala bakın pırıl pırıl duruyor şanzımanın altı. E, takozlarımızı değişmiştik. Takozlarla ilgili bir problem yok. Motor sarsıntısı sıfıra indi diyebilirim. E, yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, dört tane yeni kışlık lastik aldım. Şu yazlıklarım. Birazdan onları takacağım. Yazlıkları takarken amortisörleri de değiştireyim dedim. Eski lastiklerim iki bin on üç bunlar. Goodyear Ultra Grip sekiz. Bunları sökeceğiz. Şurada yeni lastiklerim var. Ee, yeni lastiklerimde Petlas Snowmaster iki. Ee, bunları götürüp taktıracağım. Ee, internetten indirime girmişti, aldım. bin üç yüz seksen, pardon, bin iki yüz seksen liraya aldım tanesini. Yani totalde ne yapıyor? dört bin, beş bin, beş bin lira civarı bir şey yapıyor. Şu an çok uygun almak isterseniz kışlık lastik. Yaz geldiği için, bu sene kışta olmadığı için lastikler ellerinde kaldı. İndirimli veriyorlar. Ee, bunları sökeceğiz. Yeni lastiklerimizi takacağız. Balans ayarı yapılacak. Ben bunları her sene söktüğümde güzelce temizliyorum. Hatta Astra J'de temizleme videosu da atmıştım. Temizliyorum, güzelce paketleyip kaldırıyorum. Bir sonraki kışın tekrardan takıyorum. Bakın şu geçen sene kullandığım yazlıklarım, bakın pırıl pırıl içi dışı. Temizleyip koyuyorum. Ee, zamanı gelince de çıkarıyorum. Onun dışında e, sormak istedikleriniz dediğim gibi olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Yani şurada bir daha tekrar edeyim şunu. Altta bir tane on yedi civatamız var. Somunumuz var. E, Z-Rod'un üstünde. Şu on yedi somun bir. on beş civata iki. Üstte de üç tane civatamız var. E, beş. Yani toplamda tekeri söktükten sonra tekerle birlikte dokuz tane civatayı sökünce amortisörünüzü yerinden çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Amortisörü buradan komple söküp komple söküp gidip parçayı komple değişim yapacaksanız parçayı alıp sanayide e, bir e, rot balansçıda falan rica ederseniz e, yayı orada taktırabilirsiniz. Biraz daha uyguna gelir sizin için. Sonuçta söküm işlemini siz yaptığınız için e, biraz daha uygun olacaktır fiyat olarak. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.